Evet, herkese selam dostlar. Ben Sinosi Tamako. Pokemon Fire Red'in yeni bölümüyle sizinle birlikteyim. Bir haftadır neden yoktum diyorsanız bir kaza geçirdim arkadaşlar. Sol bacağım yaralanmıştı. Bir hafta boyunca hastanede geçirdim. Yani dün taburcu oldum. Bugün geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Sol bacağım hala acıyor ama yine de hiçbir seri yarım kalmamalı dedim kendi içimden. Neyse. En son takımım ne halde onu tam hatırlamıyorum. Ama sanırım saldırıları aynı. Chimera'nın Reflect, Psybeam, Seismic Toss, Recovery var. Drago, Dig, Aerial Ace, Flamethrower, Metal Cleave var. Akamaru'nun Sand Attack, Bite, Water Pulse, Ice Beam var. Ve Jennifer'ın da aynı saldırıları var. Acid, Sweet Skin, Sleep Powder, Bullet Seed. Bu bölüm GM'e girmeyi planlıyor. Çünkü Celadon şehrinde başka bir görev kalmadı. Bir de üstümüzde bir iki tane aldığımız hold itemlar var. Onları sonraki bölüm kullanacağız. Silip dürbünüyle Pokemon Kulesi'ne gideceğiz. Oradan da bazı görevleri yapmamız lazım. Tamam. Sol taraftan gidelim. Ne var bakalım? Celadon şehri Pokemon Salon lideri Erika. Doğa sever prenses. Ne diyorsun dayı? Hehe, bu salon harika. Kızlarla dolu. Dayı, abazalık mı tuttu seni? Celadon Pokemon Salon lideri Erika. Kazananlar Ekrem. Burada sadece kız eğitmenler var ama yani bilmiyorum. Sana bu salon hakkında tavsiye vermeliyim. Buraya sadece gerçek bayanlar alınır. Anladım. Zaten yani mesela normalde GM'de hani bazı tavsiye veren adamlar olurdu ya. Onu bile almamışlar. K. 23 level Bellsprout çıkardı. Yapacağım şey Psybeam.
Bellsprout'un dayanacağını zaten sanmıyorum. Yenildi. Sırada Weepinbell geliyor. Devam et Chimera. Buna da Psybeam. Dayanacağını sanmıyorum. Dayanamadı zaten. Güzel XP aldım. K'yi yendim. Ne diyorsun? Tüh. Umarım Erika seni yener. Sıradaki. Burayı dikizlemek için erken değil mi? Aklıma da hani bir tane animede Joseph'in kapı deliğinden dikizlediği aklıma geldi. Psybeam. Tamam, Bulbasaur'a tek attım. Buradan Bulbasaur Reis'e de selam olsun. Ivysaur. Psybeam'e devam. Güzel. Yani ateş türü Pokemon kullanmasam bile yenebilirsiniz burayı arkadaşlar. Oo, sen Erika'ya bakıyorsun. Bana bakmıyorsun. Bir eğitmen daha. Oo, hoş geldin canım. Canım da daraldı burada. Demek daraldın. Ha, anlıyorum hanım abla. Bridget, Oddish var. Git Chimera. 21 level Oddish'e tek attım. Sırada ne geliyor? Bellsprout. Devam et Chimera. Psybeam. Al sana. Sırada ne geliyor? Chimera 33 level oldu. 4, 7, 9, 12. Atak 100, hayır. Özel atak 104, özel defans 61, hız 97. Ve Calm Mind öğrendi. Çok iyi. Özel atakla özel defansı yükseltiyor. Hemen Seismic Toss'un yerini öğreteceğim. Calm Mind Chimera'yı en güçlü Pokemon yapıyor bu oyunda. Bir Oddish daha geliyor. Ona da Psybeam. Calm Mind 3. neslin getirdiği bir psikik status hareketi.
Bir Bellsprout daha geliyor. Ona karşı bu sefer Akamaru'yu kullanacağım. Al sana Ice Beam. Brydet yenildi. Çimen türü Pokemon'lar su türü Pokemon'lara karşı üstündür. Kaya ve toprak türü Pokemon'lara karşı büyük avantajları vardır. Basa kimi alsam? Jennifer gelsin bu sefer de. Bak bak Pokemon'uma bak. Çimen türünü severim. Çünkü yetiştirilmesi çok kolaydır. Evet, yani bazı yerlerde kolay olabiliyor. Ama bence su Pokemon'ları daha güzel. Git Jennifer. Asit. Stun Spore yaptı. Tüh. Tekrardan asit. Defansım da düştü. Oha. Güzel. Bir Bellsprout daha. Ona da asit. Paralyze oldum. Yine asit yapıyor. Dayan Jennifer. Hadi hadi. Olmadı. Neyse, çarpılmayı iyileştirem de sorun olmasın bana. Oha. Tekrardan asit. Tamam. Bellsprout'u yendim. Jennifer 33 level oluyor. 4, 6, 9. Fena değil. Atağı 54, defansı 61, özel atağı 61, özel defansı 55. 2 level sonra evrimleştireceğim Jennifer'ı. Bu salonu yalnızca çimen türü Pokemon'lar kullanırız. Neden mi? Burayı güzelleştirmek için tabii ki. Mantıklı cevap. Süper Pot kullanıyor. Benim limonatam var mıydı? Sanırım evet.
Neyse devam edeyim. Bu sefer hangi Pokemon'u kullanayım? Akamaru gitsin. Keledon salonuna hoş geldin. Burada hoş bayanlar kafa tutmasan iyi edersin. Tamam hanım abla. Kafa tutmam. Cool Trainer Mary. Full Best Fruit'ları var. Ice Beam kullanıyor. Ben bir de bu aralar Batman serisine yani bu aralar değil de yani bazen mobil veriden Batman'le ilgili şeylere bakıyorum. Bir rüyamda da sanırım Batman olduğumu görmüştüm. Neyse. Ben neden bunu söyledim hiç bilmiyorum. Bir Ice Beam daha. Güzel. Gloom geliyor. Ona da Ice Beam kullanmaya devam edeceğim. Tamam. Akamaru 33 level oldu. Statları gayet iyi gidiyor. Ivysaur geliyor. Ona karşı neyi çıkarsam? Kimera gitsin. Hem Calm Mind'ı denemiş oluruz. Calm Mind aslında TM olarak alabilirsiniz. Ama biraz geç bir yolla alabiliyorsunuz. Özel atak ve özel defansınızı yükseltiyor böyle. Ve böylece rakibe tek atma olasılığınız yükseliyor. Bayağı bir yükseliyor. Mary'yi yendim. Ne diyor? En iyi Pokemon'umu getirmemişsin bir sonraki savaşta. Başka bir savaş olmayacak. Hangi Pokemon'u kullansam? Jennifer gitsin.
Oh hey, burada böcek veya ateş türü Pokemon'ları sevmeyiz. Tamam. Bayan Lisa. Lisa Lisa Hanım. Sleep Powder. Al sana asit. Tamam. Güzel hasar verdi. Asit aslında güzel bir saldırı yani. Defans düşürme bakımından. Ama Sludge Bomb daha çok işime yarayabilirdi. Eğer öğrenebilseydi tabi. Git Drago. Bir Flamethrower daha tamam. Erika'nın bütün eğitmenleri yenildi. Sadece bir eğitmeni kaldı. Lider Erika sessiz olabilir ama burada oldukça ünlüdür. Ne diyorsun? Tanıştığımıza sevindim. Hobim Pokemon eğitmektir. Yani tamam. Ben de zamanda hayvanlara bakıyordum. 24 level Exeggcute çıkardı. İlk bas bence vurulabilirlik oranını yükselteyim. Ne olur ne olmaz diye. Exeggcute çimen ve pislik türü. Sleep Powder'lı uyutayım. Tamam. X atak. Tamam. Şimdi asitle daha fazla vurabilirim. Güzel hasar verdi. Bir asit daha. Al sana. Exeggcute'li elemanı yendim. Lori'yi. Güzel. Ve dördüncü GM'e geldim. Bir randevum var. Kibarlığı öğrenmem lazım. Aynı zamanda savaşmayı. Evet. Erika'ya meydan okumaya hazırım.
Tamam. Merhaba. Hava ne güzel değil mi? Aynen. Şu an hava güneşli, bayağı iyi. Erika Hanım. Mutluluk verici. O sen şekerleme yapmış olmalıyım. Hoş geldin. Benim adım Erika. Celadon Salonu'nun lideriyim. Aynı zamanda çiçek dikim öğrencisiyim. Pokemon'larım hepsi çimen türüdür. O, üzgünüm, beni savaşa davet ettiğini tamamen unutmuşsun. Çok iyi ama kaybetmeyeceğim. Evet, tehditkar. Büyük savaş başladı. Aslında lider Erika da aynı kimin o kızlarına benziyor. Uzaktan bakınca. Victreebel. 29 level Victreebel demek. X-Special kullanıyorum. Tamam. Bana Stun Spore yaptı. Amacı beni yavaşlatıp durdurmak. Birinci nesilde de aynı buna benzer bir şey yapıyordu. İlk çarpıyordu, sonrasında Wrap'la sıkıştırma yapıyordu. Neyse. Flamethrower'ı kullanayım direkt. 29 level Victreebel'i yendim. Güzel. Sıradaki Pokemon ne acaba? Tangela. 24 level kesin. Evet, doğru bildim. Bir Flamethrower daha. Aslında Tangela birazcık nasıl desem hep yüzünü merak etmişimdir. Acaba vücudunda bulunan şeyler olmasa ne deniyordu ona? Neyse, hatırlayamadım. Onlar olmasa nasıl göründüğünü merak ediyorum. Belki form yapabilirler sonraki oyunlarda. 29 level Vileplume. Tamam. Drago 35 level oldu. 4, 7, 9, 10, 12. <clears throat> Atak 52, defans 56, özel atak 66, özel defans 59, hız 69. Güzel. Lider Erika yenildi. Beni yendin. <clears throat> Sen sanırım güçlüsün. Bu Rainbow madalyayı hak ediyorsun.
Ve Rainbow madalyayı sonunda aldım. Yes. 50 levele kadar olan Pokemon'ların sana itaat etmelerini sağlar. Aynı zamanda ittir tekniğini kullanabilirsin. Strength'ten bahsediyor burada arkadaşlar. Lütfen bunu da al. TM19. TM19 devasa kurutmayı içerir. Vurduğu zamanki hasarın yarısını Pokemon'un HP'sine ekler. Harika bir teknik değil mi? Son olarak bir şey diyor mu merak ediyorum. Pokemon'ların sıralıyor musun? Açıkça etkilendim. Güzel olmayan bir Pokemon asla yakalamadım. Bence her Pokemon güzel. Keledon Pokemon Salon Lideri Erika. Kazananlar Ekrem ve Sinosi. Dayı hapse gideceksin. Oradan ayrıl. Dayı. Acaba o TM'i kullansam mı ki? Yeni aldığım TM var. Giga Drain. Bence iyi olabilir. Ama 5 PP'lik az ya. Bilemedim. Ama yine de siliyor. Tamam. Şimdi buradan gitmeliyim. Aldığım rozete bakmak istiyorum. Güzel. Dördüncü rozeti aldım sonunda. Burada bir isim kalmadı artık Keledon şehrinde. Tamam, yavaş yavaş gidelim. Oradan doğuya, buradan güneye ve Saffron şehrine gidebilirim artık. O Busay, lütfen bana verebilir misin? Bunu sonunda itçiyi verdin. Teşekkürler. Gluk gluk gluk. Killa Hakan mısın dayı?
Saffron şehrine gidebilirsin. Şimdi kapılar açıldı. Sayı verdiğin için diğer gardiyanlara söyleyeceğim dedi. Tamam. Silip'in en son ürünü karanlık için serbest bırakıldı. Tamam. Ne diyorsun? Ben burayı koruyorum. Şüpheli çocuklardan özellikle. Anladım. Yani şu anlık burada bir şey yapamayız. Rota 8'e geldim. Oradan da doğuya. Tamam. Oradan da Lavender kasabasına geri geldim işte. Tamam. Son olarak Pokemon'larımı da iyileştireyim. İyileştirelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlar.